Sayın Cumhurbaşkanım, Başkanım çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Allah razı olsun.
Fakat çok ağır gidiyorsunuz ya. Biraz hızlandırın.
Derhal Cumhurbaşkanım, derhal hızlanıyoruz. Tam yola geçiyoruz.
Yolunuz açık olsun. Sakarya'dan bol bol doğalgazlar bekliyoruz.
İnşallah Cumhurbaşkanım, hayırlısıyla o da olacak. Teşekkür ediyoruz her şey için.
İnşallah, inşallah.
Sana milletimize hayırlı olacak inşallah başkanım.
Amin, amin. Sağ olun, var olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Başkanım çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Allah razı olsun.
Yolunuz açık olsun. Sakarya'dan bol bol doğalgazlar bekliyoruz.